Eylül iki bin yirmi saat yirmi, yirmi altı Eylül iki bin yirmi sabah saatlerinde dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın askeri birlik ve mevzilerine, sivil yerleşim birimlerine gerçekleştirdiği saldırılar düşmancadır. Yeni bir kanlı sayfanın açılması demektir. Tovuz bölgesinde sivillerin hedef alındığı saldırının ardından artan gerilimler sıcak çatışmaya dönüşmüş, zulüm ve terör yöntemlerinin kimin tarafından kullanıldığı da iyice netleşmiştir. Emperyalizmin maşası Ermenistan'ın yirmi beş yirmi altı Şubat doksan iki tarihinde gerçekleştirmiş olduğu ve yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk, altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ünün hayatını kaybettiği Hocalı katliamının ardından işgal ettiği Türk topraklarına yerleşme yuvalanma emelleri Karabağ meselesinin adil ve hakkaniyetli şekilde çözüm hedeflerini sekteye uğratmıştır. Bozgunculuk yapan, uzlaşmaya kapalı durup masadan kaçan, barışa yüzünü döven, sivil ve masumların kanını döken Ermenistan'dır. Tarihin her aşamasında Türk düşmanlarıyla, Türk düşmanı milletlerle ortak hareket etme kabiliyeti olan Ermenistan'ın sicili Türk düşmanlığı ile vahşet ile doludur. Kurtuluş Savaşı döneminde Doğu illerimizde yapılan soykırımlar hatırımızdadır. Osmanlı Devleti'nde milleti sadıka olarak adlandırılmış olmasına rağmen Ermeniler Osmanlı'nın zayıflaması ile birlikte kendilerini emperyalist devletlerin kollarına bırakmış ve isyanlarla bulundukları bölgede masum halka çoluk çocuk yaşlı demeden zulmetmişlerdir. Erzurum, Kars ve Van, Van illerimizde ortaya çıkartılan iki yüze yakın toplu mezar Ermeni zulmünün dünyaya ispatı niteliğindedir. bin dokuz yüz on dört yılından başlayıp bin dokuz yüz on beş yılına kadar devam eden bu zulümler Osmanlı Devleti'nin çıkartmış olduğu Tehcir Kanunu ile son bulmuştur. Fakat ne aymazlıktır ki Ermeni lobisi tüm bu katliamları unutturmaya ve tüm dünyaya kendini haklı çıkartmak amacıyla Tehcir Kanunu ile kendilerinin katliama uğradıklarını iddia etmektedirler.